Konumya şey ee, kışkırtma. Aha Adip Bokreş geldi. Aynen Ahmet e, belli bir sayı gösteriyor. Yukarıdaki e, olanlardan biri sen gözükmemiş olabilir. <laughs> traffic Bu transport ya? here. regardless of that, the fans have found a way of getting here. there is a sense of theatre and the decibel levels are rising. the emirates which has become such a fine landmark, a part of the north london scenery. And the be. And he's done it! Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. Inter Milan didn't expect this, that's for sure. What can they do now? The counter, and it's from Mario. That's good running with the ball. Vieira, and it's Sedorf. Rummenigge, out towards the flank. Oh, really good feet. Beyler gelenler hoş geldi. Biraz yorumları kaçırabilirim. Kusura bakmayın. Evet, spiker çok güzel söylüyor Rumeniği. It's a promising build out there's Plenty of really nice passing. He's got a It's all a little bit desperate, but it's got the job done. Well, that tackle was immense, and so was the relief. The great escape. Gently done. Some really good ball movement. Nice ball, and he's in here. Now, that's a fine challenge. Romario is onto it in a flash. Being intercepted and that will come to nothing. Forwardson with intent. Looking to break out here. Zico running with the ball. Maradona Kilo will not want to lose out here. Not against this opponent. Neymar. He's found a way through. And the shot! <laughs> Linke tıklayınca direkt atıyor. Eğer telefonda Twitch hesabın yüklüyse oradan şey yapabiliyorsun. Yani şimdiye kadar olanlar öyle oldu galiba. Tarayıcı atıyor doğru uygulamayı değil ama tarayıcıdan da olabiliyorsun. Neymar Rumeniga. It could be. 104 like olmuşuz. The invitation was clear and it was accepted with the utmost glee. while the finish looked a guarantee once he was found all alone and it's criminal defending. Well this is what we've been waiting for. Bu Adip Mokreş Türkiye'de falan mı yaşıyor acaba ya? Ben yakın bölge oynuyorum çünkü. Uzaktan gelmemesi lazım eğer şeyse. Oh, Elias hoş geldin.

Davids Kaká, Into Milan, heading towards the half time break The win very much in their sails Now it's Neymar He's shifting through the gears here Aferin Maradona Ya yok canım ee, asla gram içimden bile geçmedi yani ee, öyle bir şey yapacağına dair kardeşim zaten tanıyorum birçok yayınımıza göre daha önceden de denk geldik asla öyle bir sakın abicim üstüne filan alınacak hani kendini kötü filan hissetme ee, sorun yok ben derdim benim şey sisteme sistemsel bu hata bu sakın kendini öyle bir kötü hissediğin filan aman oyun bu kimsenin canını almıyorsun bir şey yapmıyorsun yani sıkıntı yok. Ya Maradona. <laughs> Çetin abi hoş geldin. Abi geçme değil o be. Keyfine. Yani ben YouTube'da devam edeceğim gene. Orada da 2-3 günde bir yayın açacağız ama 100 abone olmadan açmayacağım. O yüzden insanları oraya da yönlendirmeye çalışıyorum. Bu arada Adip Mokreş bu bir ara birinci falan olmamış mıydı ya beyler? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Çetiner abiden de bir Twitch aboneli alırız şimdi yani Beyler bir 40 olalım bu yayında en azından Bir ara birinci olmuştu sanki diye hatırlıyorum Hafızam beni yanıltmıyorsa Öyle miydi? Ya da şey olabilir Ahmet. E, hani sezon bitince birinci değil de. Hani bir ara sanki gördüm diye hatırlıyorum birincilikte. Sanki o da ya şey yanılıyor olabilirim bu arada. Bir bakarız en iyi derecesi neyse yayın sonunda bir hatırlatın bana. Out to the right. AC Milan could counter here, and here's Maradona. Maradona, he's had a hit. And now the breakaway. Sadov. Ya Maradona, sana ben kurban olayım be. Babacım ne kadar verim aldım şu Maradona'dan ya? Now it's Neymar. he's trying to skip past his man. And the finish! Now, who's be first to this? Oh, super ball! Evet evet Çetin şey e, Kadircan öyle hot. hatırlıyorum sanki. Evet farklı <laughs> Metin aynen. <laughs> Eyvallah Çetiner abi. Maradona tekrar gelirse ana hesabıma caminin önüne gerekirse şey açacağım. Peçete bağış toplamam lazım. Çünkü bu normal değil bu. Aa harika çıkardı Peter. Yani böyle bir Maradona hakikaten normal değil. Yürürüme

on the Çok basit bir sağ analog koşu yoluna sol analog 90 derece aşağıya yukarı döneceği yere Allah Allah şu an şey maç esnasındayım diyeyim ya kafa şeyde hiçbir bok anlamadım <laughs> Gol olur. Hayır. Şimdi sağ analog da oyuncunun gideceği yön Okey. Ee, koşu yoluna daha doğrusu. Tamam aynı şey. Sol analog da 90 derece aşağıdan yukarı doğru. Okey. Tamam. Milan can counter properly here. Leicester it Oyuncu değişikliği de yapmadık. And here's Ah! Ya, satayım. Maradona. Aşağıdan yukarı değil. Sadece aşağı ya da yukarı. Yani sola gidiyorsan sağa. Tamam. <laughs> ben şimdi bilgisayardan açıp senin yorumları şey yapacağım. Tekrar maç sonu şey yapacağım. Ee, yayın bitince. Ah Carlos. Carlos sen de iyice şeyini çıkardın ha. Felt compelled to try. And it's messy. Interesting ball. That is a great pick out. And here's Neymar. Can he finish? Hot Dube. Oh, terrific save from here, that looked the harder thing to do. into milan, corner number two then. Rummenigge. smoothly does it. milan can start a counter here. could be danger here. nice control. and here's maratona. Ya dokunmadım be. Vallahi billahi dokunmadım ya. Ortaya vururdu. Öyle hissettim. <laughs> Ay Allah'ım. Maritona Neymar. Rume. Rua ah be. Lionel. Samet hoş geldin. Burak hoş geldin. Vallahi hiç bakmadım bile penaltıda ya. Ki direkten döndü zaten ya and hat-trick is complete. Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in display, what a player. Abi şu defansı biraz becerebilsem iyi yapmayı. Bak ofansıma güveniyorum. Biraz biraz daha defansı becermem lazım. <laughs> Kerim güzel İyi abicim verimli Caner bağış durgunluğuna bir üyelik hediyesiyle son veriyor O da Volkan abiye denk geliyor bir nokta atışı Bu arada kumbaramızda da 1050 liramız var beyler playstation 5 için